Bir zamanlar Uçan Ayakkabılar diyarında renkli kuşlarla dolu büyülü bir orman vardı. Bu ormanda yaşayan sevimli tavukçuğumuz Kukulya, farklı renkteki kuşları sevdiği için her gün ormanda yeni arkadaşlar ediniyordu. Bir gün mor tüyleri olan bir kuş olan Morçik, diğer kuşlar tarafından dışlanmış hissettiği için ağlamaktaydı. Kukulya hemen yanına gidip ona sarıldı ve "Merhaba Morçik, benimle arkadaş olur musun?" dedi. Morçik, Kukulya'nın samimiyetini hissetti ve sevinçle kabul etti. Bu andan itibaren ikisi birlikte ormanda macera dolu günler geçirmeye başladılar. Birlikte gökyüzünde uçan renkli balonlara binip, peri evlerini ziyaret edip, büyülü çiçeklerle konuşarak ormanın sırlarını öğrendiler. Ancak bir gün ormanın derinliklerinde kaybolan renkli yıldızları bulma görevi verdiler. Kukulya ve Morcik birlikte çalışarak zorlu bir yolculuğa çıktılar. Yolda karşılaştıkları engelleri birlikte aştılar ve en sonunda kaybolan renkli yıldızları buldular. Bu macera sayesinde Kukulya ve Morcik arkadaşlığın, dayanışmanın ve birbirine yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Uçan Ayakkabılar diyarında yaşayan diğer kuşlar da bu güzel öğretiyi gördüklerinde birbirlerine daha çok değer vermeye başladılar ve böylece ormanda her renk bir arada yaşamaya devam etti.